Galatasaray'la kiralık sözleşmesi devam eden Alvaro Morata'nın geleceği merak ediliyor. İspanyol golcü Como ile anlaşırken, transferde bir Suudi Arabistan kulübünün devreye girdiği iddia edildi. Devre arasında Galatasaray'ın Milan'dan kiraladığı Alvaro Morata konusunda flaş gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Osimhen'i transfer eden ve kadrosunda Icardi'yi de bulunduran Sarı Kırmızılılar'da, İspanyol golcünün geleceği merak ediliyordu. Serie A ekiplerinden Como, deneyimli santrforu kadrosuna katmak isterken hem oyuncu hem de kulübü Milan'la her konuda anlaşma sağlamıştı. Reklam. Buna rağmen Morata'nın Sarı Kırmızılılarla kiralık sözleşmesi devam ediyor. G. Saray'a on milyon euro. Gazeteci Buchi Laba'nın haberine göre, bir Suudi Arabistan kulübü Milan'a yirmi beş milyon euro teklif etmeye hazırlanıyor. Bu teklifin on beşi İtalyan kulübüne, onu ise G. Saray'a gidecek. Böyle bir teklifin yapılması durumunda G. Saray'ın transfere izin vereceği haberin detaylarında yer aldı. Reklam. Morata'nın gönlünün Como'da olduğu fakat Arabistan ekibinden yüksek bir maaş teklifi gelmesi halinde fikrinin değişebileceği kaydedildi. Geçtiğimiz sezon devre arasında Cimbom'a imza atan otuz iki yaşındaki santrfor, on altı maçta yedi gol üç asistlik performans gösterdi. Galatasaray'ın on beş Ocak iki bin yirmi altıya kadar sekiz milyon euro veya on Haziran iki bin yirmi altıya kadar dokuz milyon euroya Morata'yı satın alma hakkı bulunuyor. Reklam. Yazı boyutu küçük normal orta büyük ekstra büyük, ana sayfa yazı boyutu paylaş kaydet görüntüle. Günün önemli manşetleri.